Şu hamurda iyicene ezdim mi tamamdır. Aa, bu ne marifetli eller kardeşim. Ya bir ay boyunca doğru yemek şeyine girmiştin. Ne arıyorsun mutfakta? Abla ya bir kafe açalım diyorum küçücük. Olur olur olur. Ben ne yapayım? Ne istiyorsun? Dur bir abla, bismillah, sakin ol, tamam. İlk önce işe ellerini yıkamakla başla. Tamam. Ne olur ne olmaz, belki pistir elin, doğru. Tamam. Şimdi ne yapacağım? Gördüğün şu kırmızı şeyleri yapacaksın buradakilerle. Tamam. Sen ne yapacaksın? Ben de bu hamuru ezeceğim. Hadi başlayalım. Tamam. Evet. Hadi keselim. Şunu ezmeye devam edeyim ben. Ben de şöyle kestim. Şimdi ne yapacağım? Uzatacak mıyım? Evet. Tamam, o zaman uzatayım. Tamam. Şimdi bunu böyle dolayacağız. Bu kadarını da biliyorum. <laughs> İşte hazır. Çoğunluğun fırına girdi mi? Abla ocakla fırın dolu valla. Sırasını bekleyelim. Yarın açalım kafeyi, ne dersin? Tamam. Yemek hazırlayalım mı? Yok, ilk önce tatlılardan başlayalım. Olur mu hiç öyle şey ya? İlk önce yemek yapacağız. Ay ben sana uyup niye tatlı yaptım ki? İlk önce yemek yapmam lazım. Abla ben yemek de yaptım. Ne yaptın? Söyle bakayım ocakta. Pilav yaptım. Pilavın içine biraz salça ekledim. Aferin, yani kırmızı pilav. Evet. Sen hiç anlamazsın öyle şeylerden, bravo. Aa abla. Ayıp oluyor bak. <laughs> Tamam tamam. Bir şey demiyorum. Şöyle açmaya devam edeyim. Elim acıdı yahu. Ay abla. Ben 4 kere elimi kestim bugün. Ne? 4 kere, evet, yanlış duymadık. 4 kere. Wow. Ben? Sen elini hiç kesmedin ki. Doğru. Hamurumu hemen açayım. Sarayım. Baba, ay abla. İnternet paylaşayım. Dur bir dur. Daha yeni yaptık.
Aa, ocak hazır oldu. Hangi yemek hazır? Pilav yemeği hazır. Tamam. Abla ya bugün yapalım. Tamam. Ben şunu aşağı alayım. Kızları çağıralım kafemize. Dur ben hemen çağırıyorum. Alo kızlar merhaba. Biz bir kafe açtık. Gelir misiniz küçük? Tabii ki de geliriz tatlım. Tamam o zaman bekliyorum. Geliyorum bir saniye. Geldim tatlım. İşte buradayım. Hemen yemek için sabırsızlanıyorum. Sandalyeleriniz küçükmüş. Evet ya kusura bakma da öyle. Önemli değil yahu. Ben ay kusura bakmayın. <laughs> Önemli değil. Ne hazır ne hazır? Dur dur hazır olan bir şey. Börek hazır börek. Al böreği ye. Enfes gözüküyor. Verin bana çatal bakayım. Ay bozmaya kıyamıyorum. Ama yiyeceğim ne yazık ki. Aa, dur bölemedim. Tamam. Yiyebilirim. Böreğiniz çok güzel. Hanımlar. Ben bunu bir bitireyim en iyisi. Aa, şey yer misin? Kırmızı pilav olur, yerim. Çok sevinirim. Az mı koyayım? Evet evet az olsun lütfen şöyle. Çok az. Tamam. Bir şey içer misin? Yok diyetteyim. <gasps> Börek yememem lazım. Yok canım bir şey olmaz. Bugünlük diyetini boz. Zaten zor bulursun böyle bir şansı bir daha. Zaten bir hafta bir ay sonra falan kapatacağız biz bu kafeyi. Öylesine ayarladık bir. Kızlar böyle çabucak kapatmayın. Siz neler yapmışsınız ilk günden. Bunların artığı yarın bile olur. Doğru. Bütün kırmızıları doldurayım bari de kocaman olsun. Yemekler bitsin bugünden abla. Aa, kızlar bu ne? Doldurmuşsunuz. Yok canım. Birisi internete yazmış kızlar. Anne hoş geldin. Hoş bulduk tatlı kızım. Kafe açmışsınız. Maşallah. Bana da bir yemek verebilir misiniz? Tabii ki de anne, buyur otur sen. Tamam kızım. Aa, merhabalar. Merhabalar. İlk siz mi geldiniz? Evet. Yoksa müşteriler gitti mi? Yok yok. İlk önce beni çağırmışlar kızlar. Çok sevindim.
Tamam anneciğim, ne istiyorsun? Ben şey istiyorum, pilav. Var mı? Var tabii ki de anneciğim. Dur hemen tabağa koyayım. Şöyle boşaltayım. Aman hepsini yer annem. Annem pilav düşkünü. Buyur anne. O kızım bayağı vermişsin ama hepsini yiyebilirim. Tamam. Aa, yemekler hazır oldu. Bu yemeklerden kim ister? Çok çeşitli. İçinde bol malzeme var. Bir de buna bakın. En iyisi kaşıkla almak. Kim istiyor? Ben istiyorum kızım ben. Bana ver. Tamam anneciğim. Küçük tabağıma koyayım. Hı. Kızım ben kırmızı istemiyorum. Tamam anne. Öylesine bir koyayım bakayım kim ister, kim yiyecek. Merhabalar. Buraya bir kafe açılmış yanlış duymadıysam. Girebilir miyim? Tabii ki de. Abla hanımefendileri karşılar mısın? Tamam. Benim de kızım vardı. Biraz sessiz olabilir misiniz? Tabii ki de. Buyurun hanımefendi. Teşekkür ederim. Yarın zaten İstanbul'a taşınacağız. Öylesine bir şey yapayım, uğrayayım dedim. Wow. <gasps> Bu da ne? En sevdiğim yemek. Bu kimin ya? Hiç sevmem. O benim tatlım. Ay. Çok heyecanlandım. Ben bunu istiyorum ve başka ne var? Başka böreklerimiz var. Tamam. Börek alayım. Abla ne dedim? Börek yok ki başka. Ne bileyim. Hanım küçüğüm. Birazdan yemek hazır olur. Bana küçüğüm deme. Kaç yaşındasın ki sen? 12. Tamam. Ah, fırın hazır oldu. Hemen bir bakmam lazım. Ay, birinci pizza. Yani hamburger ama kendimiz yaptık. Çok özel. Hamburger kim ister?
Aa, hiç kimse istemiyor mu? İstemiyoruz biz hamburger. Tamam o zaman kaldırayım. Börek ister misiniz? Ben börek istemiştim. Kedili mi istersiniz? Kaplumbağalı mı yoksa daireli mi? Ben kedi de severim, kaplumbağayı da severim, daireyi de severim ama ben kedi de istiyorum. Sade olsun lütfen kedilim. 2 saniye içinde hazır olsun. Tamam küçük hanım. Bana küçük hanım deme diye kaç defa diyeceğim. Kusura bakmayın büyük hanım. Yay. Hiç düzgün söyleyemiyorlar. Buyurun. Ay abla tabak kalmadı, dur. Kardeşim ben hemen bir yerden gidip alayım. Buldum. Eşyaları yerleştirebilirim. Oh dizdim şuraya da eşyaları. Hı. Çok da güzel oldu. Ay hanımlar bir şey istiyor musunuz? Yok. Tatlıları fırına attım. Bir sürü tatlı çıktı. Yiyor musunuz? Yok canım biz şimdi almayalım. Bize bu kadarlık yeter. Tamam o zaman.